Abi günaydın. Saat 10'u çeyrek geçiyor. Ben 9 gibi falan uyandım. Çay kahve içtim. Saat 10 olsun diye beklerken. Şimdi de çıktım, bisikletin tekeri almaya gidiyorum Metehan'dan. Alıp onu yaptıracağım. Çöpüm vardı. Çöpü de aldım. Giderken atayım dedim. Evet başkan, burada dediğim gibi o motor tamircisi, motosiklet tamircisi bisiklete de bakıyormuş. Çözebilirsem buradan çözeceğim. Çözemezsem kemere devam edeceğim. Yani şeyle, dolmuşla falan kemere geçeceğim. Neyse görüşürüz.
Clap.
Abi saat 11 çeyrek geçiyor. Ben şuradan kaptırıp gitmişim. Meğerse şu eczaneden diye tarif etmişler. Şu karşıda da bir eczane var. Ben düz devam etmişim o tarafa. Geri döndüm şimdi geldim de. Bakalım tamiri olacak inşallah.
Beşinci kattan 15 dakika kaldı düğünde senin karını gördüğünü söyleyecek. Yalan olduğu kadar belli ki. Yalan. Yalan söylesin. Haddini de söyleyeyim. Yani hani eğriye eğri doğruya doğru.
Merhaba.
Ben iyi yapılana iyi derim, kötü yapılana kötü derim.
Merhaba.
Zaten o ifadeyi verdiği gün seni alması lazımdı o polisin oradan. Yani alması lazımdı o beşinci kata
Ama gördü ya, gördü düğünde.
Osman Bey.
Birader bunun göbek kırılmış.
Evet abi.
Ama düğünde gördü.
Ne olur ne gider.
Merhaba, merhaba, merhaba.
Düğünde 50 kişi görüyorsun, 100 kişi
Ne kadar karınızın yüzünü görmüş, o yüz onun
Evet. Göbek kırılmış.
Ha aynen. Çözümü abi.
Çözümü göbek.
Bu çanağını değiştireceğiz. Milini bilyasını değiştireceğiz. 80 liraya mal olur.
Şu dış tarafı. Şurayı mı?
Evet.
Şey yine bilyalı mı olacak, rulmanlı mı?
Tabii bilyalı olacak. Aynı eski haline vereceğim ben sana. Bir şey olmayacak yani.
80 lira dedin. Peki abi, yapacak bir şey yok. Bak şu dış taraftaki iyice içeri geçmiş. <coughs> Bak şurada duruyor. O duran kaybolmuş, girmiş içeriye doğru. Abi sonunda bitti. Sağ olsun ustam çok uğraştı. Kaynakla maynakla bir şekilde halletti sağ olsun. İnşallah sahili bitiririz bu bisikletle. <laughs> Bisikleti aldım geldim ben. Metehan sağ olsun sayesinde hallettik. Sorunu açtık. Aga çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Bir de şu senin kanal neydi bir söyle de.
MTB Setup Project.
Abi takip edin.
Arkadaş YouTube'da bizim arkadaşın kanalı bu. Arkadaşımın kanalı. Biz devam ediyoruz işte oradan. Biz de devam ediyoruz.
Da yol falan değil mi?
Aynen öyle.
Öyle abi.
Bisikletler.
Bisikletleri çok pahalı. <laughs> Ben giremem o topa hiç. <laughs> Aga çok teşekkür ettim, sağ olasın. Abi çadırı açmışlar ya. Ulan inşallah bir şey çalınıp kaybolmamıştır. Şuraya da takılmış, kapatamamışlar geri. Tam iç tarafı zaten hiç kapatmamışlar. Bunu da kapatıp çıkmıştım ben. Ya inşallah bir şey çalınmamıştır ya. Gimbal burada. Oh, powerbank de burada. Oy acayip korktum yemin ediyorum. Gimbal'la powerbank buradaydı. Dedim çaldılar mı, ne yaptılar? Ana. Acayip elim ayağım titredi başkan ya.
Bu iç perde de kapalıydı. Şu siyah olan şu. Bu da kapalıydı. Açmışlar ikisini de. İçeridekini hiç kapatmamışlar. Dışarıdakini de çekip bırakmışlar. Şeye takılmış, fermuar takılmış. O şekilde bırakmışlar. Öyle abi, ben bisikleti aldım geldim. Bisiklet şurada tam. Evet. Bir de bisiklete 80 lira verdim bu arada. Yalnız göbeğin değişmesi lazım dedi. Bende de yok. En müsait uygun zamanda göbeğini değiştir dedi bisikletçi. Yolda gelirken de şey aldım. 80 lira verdim bu arada. Gelirken de fırından 2 tane simit aldım abi. Sonra da Mete'nin yanına uğradım. Oradan da işte domates, biber, soğan aldım. Bir de üçgen peynirler var ya, onlardan aldım. Şimdi bir çay yapalım. O simitle kahvaltı yapalım. Ben daha kahvaltı yapmadım. Acayip enerjim düştü ya. Neyse hayırlısı, bir şey yok. Kaybolan eder. Öyle başkan, buradayım. Görüşürüz. Abi saat 12.30. Ben böyle çayı yaptım. Bir domates kestim. 2 tane de üçgen peynir çıkarttım. Şöyle de demiştim ya, 2 tane simit aldım diye. Onlarla şu manzaraya karşı kahvaltı yapacağım başkan. Öyle buradayım. Hava çok sıcak. Yüzeriz belki ama rüzgar var. Bilmiyorum, bakarız. Buradayım, şu kahvaltıyı yapayım, sonra görüşürüz. Bay bay. Paçaları falan sıvadım. Denizde yürüyorum. Su buz gibi. Denize girsem mi diye düşündüm de çok soğuk başkan su. Onun için fantaziye gerek yok. Aa, çok geldi.
Abi saat 3. Ben otur otur canım sıkıldı da markete gideyim bir şeyler alayım dedim. Çadırda bırakmak istemiyordum. Benim o çadırın arkasına iki tane bayan arkadaş oturmuş. Dedim onlara bir 10-15 dakika burada mısınız diye sordum. Buradayız dediler. Dedim ben bir markete gidip geleyim, göz kulak olur musunuz? Tamam biz bakarız, hiç problem yok dediler. Markete gidiyorum. O çadırın falan ağzının açılmış olması tereddüte düşürdü başkan beni burasıyla alakalı. Zaten bugün gideceğiz, yani yarın gideceğiz de bugün en azından şey duralım hani, ayrılmayalım çadırın başından çok fazla. Onda kuzenle konuştum. Kuzen de diyor ki jandarma falan gelmiştir diyor. Dedim jandarma gelse niye kapatmasın? Ya da dedim niye bırakıp gitsin, hani bekler başında falan diye düşündüm. Bilmiyorum. Şu anda öyle eksilen kaybolan bir şey falan yok. Alacakları zaten bir gimbal bir de powerbank vardı. İkisi de çantada duruyordu. Bir şey de dağıtılmamıştı. Ya jandarma olabilir. Ama dediğim gibi abi niye kapatmadan gitsin hani? Amaç ne? Neyse. Gidiyorum. Çok kalabalık bugün sahil, plaj. Ay. Görüşürüz. Abi saat 4'e 20 var. Ben marketten geldim. Baktım jandarmalar çadırın başında dikiliyor. İhbara gelmişler. İhbar etmiş birileri bizi. Burada kamp kurmak yasakmış. Kemerde falan da kurmak yasakmış. Buranın çıkışında bir 5 kilometre falan ileride Kındıllı diye bir mesire alanı varmış. Oraya git, orada kur. Orada da istediğin kadar kal, serbest orası dediler. Dedim bugün kalayım, yarın çıkacağım zaten sabah erkenden dedim. Abi ihbara geldik. Mecbur işlem yapmak zorunda kalırız bir dahaki gelişimize dediler. İyi dedim. Toparlanıyorum abi işte ufak ufak da. Sonra yola çıkarken falan görüşürüz.
Başkan saat 5'i 10 geçiyor. Ben bisikleti, çadırı falan her şeyi topladım. Buradan yavaştan tay tay kaçacağız. Jandarma 4-5 kilometre falan demişti de baktım şimdi 9 kilometre lan. Kemerin girişindeymiş orası. Neyse sıkıntı yok. En fazla çadırı kurmadan bir yere atarız kampı. Heh. Gidiyoruz. Hazmedemeyip de şikayet eden içinizde patlasın. Ben hala mutluyum. <laughs> Abi saat 7. Göynük'ten çıkmadan böyle sağ taraftan şöyle dağların içinden falan geçip geldim abi, buraya çadırı kurdum. Jandarma falan bir şey göremez herhalde bizi burada. Bu akşam burada geçireceğim, yarın. Hayır, hani yarın ola hayrola başkan. Bu akşam buradayım. Kazıkları falan çakmadım, böyle şey duruyor. Atıl bir vaziyette duruyor çadır. Rüzgardan falan korusun yeter. Öyle. Hadi görüşürüz.